Selam, hoş geldiniz Çünkü Yaşamak Güzel kanalına. Çok özledim video çekmeyi. Bu videoda iki ayda bu halden <laughs> nasıl bu hale geldim bundan bahsedeceğim. Hadi bakalım videoya başlayalım. Arkadaşlar ben on tane madde belirledim ve bu maddeler üzerinde böyle kısa kısa konuşarak anlatmayı tercih ediyorum. Hem bu şekilde daha kalıcı oluyor ve konu dağılmıyor. Şimdi birinci maddeyle başlıyorum. Birinci madde alışveriş maddesi. Fakat sağlıklı gıdalardan oluşan bir alışveriş. Nasıl oluyor? Evde ne varsa onu yersiniz değil mi? Eve geldiğinizde. Dışarıdan yemek söyleme çok fazla tercih edilen bir şey değil. Hele şu devirde. Yani evde çikolata varsa çikolata yersin, elma varsa elma yersin. Bu yüzden diyete başlarken ilk önce yapmanız gereken sağlıklı besinlerden oluşan bir alışveriş. Bunun için de ben ayrıca bir video çekmiştim, diyete başlıyorum diye. Orada videonun başlangıç kısmında alışveriş yaptığım, alışverişimi gösterdiğim bir kısım var. Neler vardı? İşte yeşillikler vardı özellikle. Ayran, kefir gibi benim tokluğumu uzun tutacak gıdalar. Ee, böyle arada canım atıştırmalık isterse sağlıklı olanlardan oluşan bir atıştırmalık. İşte bu çiğ kuru yemişler olabilir. Belki içinde şeker olmayan granola, işte protein barlardan olabilir. Ee, bol yeşillikli, bol sebze yemekli bir alışveriş listesi oluşturun kendinize ve markete gidin. Bir markette bunları halledin. Tabii ki pazara gitmeniz daha iyi fakat ilk adımımız alışveriş. Alışverişi tamamladık ve artık diyete başlamaya hazırız. <laughs> İkinci madde sağlıklı beslenmeye hazırlık süreci nasıl olacak? Ben Instagram'da çok sık paylaşırım. Pazar günlerim benim yemek yapma günümdür ve haftalık salata hazırlama günümdür. Sizler de kendinize en uygun bir günü seçin ve gerçekten çok fazla vaktinizi almıyor. Neredeyse iki saatinizi ayırın, bir haftalık yemeğinizi, salatanızı yapın ve gerçekten o hafta evin dışında beslenmeye ihtiyacınız olmasın. Bir haftalık salata hazırlığı gerçekten çok kolay. Böyle gözünüzde büyütmeyin. Salatalıklarınızı, işte yeşillikleri yıkıyorsunuz. Bunları kurutuyorsunuz. Bunlar evet biraz uzun süren işlemler ama siz kuruma sırasında yeşilliklerin başında durmuyorsunuz. Yeşillikler iyice kuruyunca bunları kesip salata haline getiriyorsunuz ve bir haftalık salatanız hazır. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Söz veriyorum. Aynı şekilde en az iki veya üç tane de sebze yemeği yapın. Bunları böyle uygun kaplarda saklarsanız buzdolabında beş altı güne kadar dayanabiliyor. Vitamin değeri düşüyor, düşmüyor, bu tartışılır.
E, buzdolabından e, kendi yiyeceğiniz kadar çıkartıyorsunuz. Diğerlerini asla çıkarmıyorsunuz. Buzdolabında kalıyor. Bu tartışılır fakat ben yine de üç günlük bir sebze yemeğinin dışarıda yenen bir fast food'dan çok daha faydalı olduğuna inanıyorum ve böyle bir yöntem izliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu yüzden ben mutlaka bir tavuk göğsü haşlıyorum. Bir de tavuk yemeği yapıyorum ki bunları beş gün içerisinde yiyebileyim. Okula gidiyorum, çalışıyorum yani öğretmenim. Okula salata götürüyorum ve bu haşladığım tavuktan götürüyorum. Çok doyurucu, lezzetli ve gerçekten sağlıklı beslenmeye uygun bir menü oluyor. Üçüncü adım, tartılmıyoruz. Tamam mı? Tartıları mümkünse bir süre kaldırıyoruz. Bu benim çok önemsediğim bir nokta. Neden? Çünkü şöyle oluyor. İlk mesela bir hafta diyet çok güzel gidiyor. E, tartıda eksiler görüyorsunuz. Fakat işte altıncı gün, yedinci gün ufak bir kaçamak yapıyorsunuz. Ve birden tartıda bir buçuk neredeyse iki kilo fazla görüyorsunuz. Ama siz aslında gerçekte iki kilo almıyorsunuz. Onun çoğu ödem oluyor, şişkinlik oluyor, bir şey oluyor. Ve bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Moral bozuluyor. O yüzden tartılmayın. Bir tane mezur alın kendinize. Ee, böyle incelmek istediğiniz bölgeleri seçin veya bir tane pantolon belirleyin. Ben hep aynı kıyafetle çekilmiştim video ve fotoğraf. O pantolon, şort, tight artık neyse sizin hedefiniz olsun. Her hafta onu giyerek ya video çekilin ya da hiç çekilmeyin. Kendiniz biliyorsunuz. Kilo verme takibinizi mezurayla veya aynı kıyafetle yapın. Tartı çoğu zaman doğru söylemez. Bana bu konuda kızanlar, eleştirenler olabilir. Fakat artık bizim evde tartı sadece gerektiği zaman bavul tartmak için kullanılıyor. Gerçekten artık tartılmıyorum ve kendimi çok özgür hissediyorum. Tartılmayın, mezurayla ölçünün. Dördüncü madde bence bu işin altın kurallarından biri. Hedeflerinizi çok çok yüksek tutmayın. Yani bir anda on beş kilo vermem lazım. Yaza kadar on iki kilo vermem lazım. Bunlar her ne kadar güzel olsa da böyle uzun vadede bizi başarısızlığa götürecek hedefler. Neden? Çünkü çok büyük, gerçekçi değil. Gerçekçi olun ya. Yani dört kiloysa hedefiniz, mesela on iki kiloyu, gerçekten on iki kilo ama bir bırakın. üç aylık mini bir hedef koyun veya bir aylık mini bir hedef koyun. Bu ay iki kilo vereceğim. iki kilo sizin için çok büyük bir sayı değildir. Fakat bir yılda toplamda her ay verdiğiniz o iki kilo ne olacak? Bir yılda yirmi dört kilo olacak. Yani bu küçük sayıları, küçük hedefleri küçümsemeyin. Siz bir anda yirmi dört kilo vermem lazım deyince bir ay sonra o motivasyonunuz tamamen kaybolacak. Ama ayda iki kilo, ayda iki kilo. Ne kadar güzel değil mi? Evet, e, tartıyı atın dedim ama başlarda böyle çok yüksek kilosu olan insanlar tartıda hızlı bir düşüş yaşar. Ona bir şey demiyorum. Ama veya şu da olabilir. Ayda her ay belimden bir santim inceleyeceğim.
Bence çok gerçekçi ve çok güzel bir hedef. Lütfen bir anda elli kilo olmayı hedeflemeyin. Yavaş yavaş, adım adım, ufak ufak. Önemli olan neydi? Hedefin küçüklüğü değil, büyüklüğü değil. Hedefinize giden yolda attığınız, her gün attığınız adım. Yani süreklilik. Bizi başarıya, hayallerimize ulaştıran şeyse neydi? Sürekli olmak, istikrar sağlamak. Beşinci hedef. Artık diyete başladık. Yiyoruz sağlıklı gıdalarımızdan. Ve benim en çok faydalandığım olay neydi biliyor musunuz? Akşam yemeğinden sonra atıştırmamak. Sizlere bu videoda akşam şu saatte yiyin en son, yedide yiyin, beşte yiyin, altıda yiyin demiyorum. İşiniz, hayat tarzınız artık akşam kaçta yemeğe müsaitse tabii ki o zaman yiyeceksiniz. Akşam sekizde de yiyebilirsiniz. Ben onu bilemem. Büyük şehirde yaşıyorsunuzdur veya çok yoğun bir hayatınız vardır. Olabilir. Ama ne yapmayın? Akşam yemeğinden sonra atıştırmayın. Gerçekten bizim kilo vermemizde ve sağlıklı yaşamamızdaki en büyük engel bu akşam atıştırması. Meyve mi yiyorsun mesela akşam yemeğinden sonra ailecek? Evet, çok güzel, çok e, tatlı bir muhabbet, tatlı bir ortam. Fakat bu meyveyi ya kahvaltıda ye, ya ara öğünde ye sabah ya da akşam yemeğini birlikte ye. Akşam yemeğinden sonra bir şey yemezseniz, bak size söz veriyorum, bir hafta on gün içerisinde gerçekten farkı hissedeceksiniz. Artık en son kaçta yiyorsunuz onu siz ayarlıyorsunuz. Diğer maddemiz kahvaltıyı atlamayın. Şimdi bir sürü açıklamalar oluyor. Geç kahvaltı faydalı, erken kahvaltı faydalı, şöyleydi böyleydi. Kahvaltınızı onda mı yapıyorsunuz? Yapın. on ikide mi yapıyorsunuz? Yapın. Ama atlamayın. Sizler böyle ben diyete başladım, kahve içeyim, açlığımı erteleyeyim derseniz o açlığınızı ertelemek size <laughs> baygınlık hissinden başka bir şey vermeyecek. Hatta mümkünse saat on on iki arasında kahvaltı yapmak bence benim şu ana kadar en çok fayda gördüğüm saatlerdi. on ikiyi geçirmeyin ve kahvaltıda protein, sebze, karbonhidrat hepsini alın. Gözünüz böyle doysun. Ama sizler böyle az kahvaltı yapıp sadece biraz yulaf lapası yiyeceğim derseniz akşam daha çok açlık krizi yaşayacaksınız ve daha çok böyle yemeğe odaklanacaksınız. E, akşam saatlerinde bizim hareketimiz, enerjimiz azalıyor. E, sabah saatlerinde o yüksek enerji, yoğun tempo bizim daha böyle yediklerimizi yakmamıza yönelik olduğu için kahvaltınızı sağlam yapın. Akşama o yoğunluğu biraz daha azaltın. Ne diyorlardı? Kral gibi kahvaltı yap diyorlardı, değil mi? Yani böyle bir hadis-i şerif de var, sözler de var. Bunların hiçbiri boşuna değil. O yüzden sağlam, protein sebzeden zengin, bir tık karbonhidrat olabilir. Bir kahvaltınızı yapın. Hatta yapın ya. <laughs> Kahvaltı çok güzel bir şey. Diğer madde, ekmeği, pilavı, makarnayı düşman olarak görmeyin.
Burada şey diyeceğimi zannediyorsunuz değil mi? Ekmeği pilavı kesin. Hayır. Yazın ben iki ay pilav da yedim. Hatta aynı öğünde pilav ve ekmek de yedim. Ve gördüğünüz gibi kilo verdim. Evde yapılan ev yemeklerinden korkmayın. Ama tabii ki her gün pilav, her gün ekmek arası e, bulgur pilavı yemeyin. Karbonhidrat olarak mutlaka bir tane e, grubu alın. Bu ekmek de olabilir, pilav da olabilir, işte çorba da olabilir. Her öğünde bunu tüketin. Tabii ki çok abartmamak şartıyla. Şöyle bir kural öğrendim ben. Kilo korumada özellikle bu çok etkili. Tabağı dörde bölün. Bir kısmına karbonhidrat, bir kısmına protein, ikisine de sebze. Bu en dengeli tabakmış ve ben artık tabaklarımı o şekilde yapıyorum. Ekmeği bazen unutuyorum ama karbonhidrat mutlaka alıyorum. Korkmayın, ev yemeği candır. Evet, çok klasik olacak ama hareketi hayatınıza katın. Hareket etmeden bu iş olmuyor. Bizler, insanlar dünyaya yatmak, oturmak, uzanmak için gelmedik. Yürümek için geldik ki Allah bize o yüzden bacaklar verdi. Hareket edin. Fakat şunu unutmayın. Her gün yaptığınız işler o hareket grubuna girmiyor. Ekstra bir şey yapacaksınız. Yani şuradaki nabız var ya, o artacak. Haftada üç gün düzenli yürüyüş yapın mesela. yirmi dakika. Günde yirmi dakika nelere ayırmıyoruz? Ama dediğim gibi düzenli ve normal yaptığımız işler farklı olacak. Yani maalesef ki ev işleri, çamaşır, bulaşık, süpürge bunlar düzenli egzersizden sayılmıyor. Çünkü vücut bunlara alışıyor. Kilo vermez ki, zayıflamaz, incelmez. Bunlar benim bildiğim şeylerdir. O yüzden yürüyüş yapmıyorsanız yürüyüş yapın. Yürüyüş yapmak sizin hayatınızda sürekli olan bir şeyse ve istediğiniz kiloyu veremiyorsanız bu sefer farklı bir egzersiz deneyebilirsiniz. Yoga olur, pilates olur. Böyle çok hafif koşu olabilir. Ben yapamıyorum. Ben şu sıra pilates yapıyorum ve çok seviyorum. İnternette binlerce, milyonlarca bedava videolar var. Ve dediğim gibi hani günde yirmi dakika ki haftada üç gün bir saat, haftada üç gün bir saat egzersiz ayırın. Bunu bölün. Bir günde altmış dakika yapmayın. Dediğim gibi düzenli egzersiz her zaman hayatımızda olmalı. Bir diğer madde, ihtiyacınız varsa ara öğün tüketin. Şimdi ben ara öğün konusunda da araştırmalar yapıyorum. Mutlaka yap. İşte akşam açlık krizlerine engel olur, çok fazla yemeni önler diyenler de var. Bir diğeri de şu, hani vücut ara öğün yaptıkça yoruluyor, sürekli çalışıyor. O yüzden yapma diyenler de var. Ben ara öğün istiyorsanız yapın derim. Vücudunuz ihtiyacınız varsa. Ama bu ara öğün ne zaman olmayacak? Akşam yemeğinden sonra olmayacak. Akşam yemeğinden önce olabilir. Çalışan insanlar, çalışan kadınlar gün içerisinde çok enerji harcıyor. Ara öğün yapabilir. Ben mesela kahvaltıyı ne kadar böyle çok yoğun yapın desem de Kahvaltıda aşırı yiyemiyorum. Yani tıkanıyorum, böyle doyu veriyorum hemen. Bu yüzden de her zaman böyle en sağlam kahvaltımda bile üç saat sonra ben acıkıyorum. E çalışıyorum, ders anlatmam lazım. Bir çocuğum var, evde iş güç yapmam lazım. Ne yapayım şimdi, ara öğün yapmayayım? Yapıyorum. Ama ara öğün tercihlerimde hep sağlıklı gıdalar. Meyve, kuru yemiş. Şimdi bu meşhur kuru yemiş çipsleri çıktı fırında. Of, onlara bayılıyorum. Onları yiyorum. Bir kahve içiyorum bazen. Sütlü bir kahve çok hoşuma gidiyor. Ve benim için de ara öğün böyle bir keyif. Kendimle baş başa kalma zamanı. Ya güzel bir dizi açarım, ya kitap okurum, ya telefonumla oynarım. Yani seviyorum ben ara öğünü ve beni mutlu ediyor. O yüzden sizler de ihtiyacınız varsa yapın. Ama yoksa gerçekten yapmayın. Ve son madde, onuncu madde ki bence gerçekten hepsi önemli ama bence bu en önemlisi. Ne biliyor musunuz? Diyete başladığınızı kimseye söylemeyin. Eşiniz, anneniz, babanız, çocuğunuz dahil. Ben hatırlıyorsunuz burada diyete başlıyorum diye videolar çektim. Hep bir şey oldu, bir tökezledim. Bunun bilimsel bir açıklaması var. Çok böyle hani bilimsel konuları anlatamam ama şöyle biliyorum. Ben diyete başlıyorum, kilo vereceğim dediğiniz zaman beyin onu nasıl algılıyormuş biliyor musunuz? Yaptı. Yaptı diye algılayıp yapmıyormuş. Veya işte gitar öğrenmek istiyorum dediğiniz zaman beyin diyormuş ki tamam bu öğrendi. Daha doğrusu öğrenmedeki mutluluğu aldı. O yüzden siz motivasyonunuzu hiç başlamadan kaybediyormuşsunuz. Bu ben yaşayarak o kadar çok buna şahit oldum ki ne zaman diyete başlıyorum desem hep böyle bir şeyler ters gitti. Olmadı yani, irade gösteremedim ama bu yaz döneminde kimseye bir şey demedim biliyor musunuz? İçimden dedim. Dedim ki niyet ediyorum bu yaz tatilinde fazla kilolarımı vermiş bir şekilde yeni döneme başlayacağım. Ve gerçekten kimseye söylemedim ve direkt icraata geçtim. Her gün Instagram sayfamda Reels'lar paylaştım. Bugün ne yedim diye. Aynı şekilde YouTube'da da paylaştım. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Ve oldu. Söylemeyin. Artık siz buna nazar mı dersiniz, başkalarının ne bileyim haset bakışları mı dersiniz, sizin iradesizliğiniz mi dersiniz bilmiyorum ama söylemeyin. Ortamdasınız, gün yapılıyor değil mi? Böyle çeşit çeşit şeyler. Ay ben diyetteyim yemeyeceğim dediğiniz zaman herkes şöyle bir cephe alıyor size. Aa olur mu canım, bu kadardan bir şey olmaz. Yalan söyleyin ya. Ne yapalım? Yani kendi sağlığımız, kendi mutluluğumuz için böyle de yalan söyleyelim. Canım istemiyor, mideme dokunuyor. Tokum mesela, gerçekten de yemeğinizi yiyin ve o arkadaş toplantılarına, görüşmelerine gidin. Bir çay için, bir soda için, su için. Çünkü gerçekten tok giderseniz de istemiyorsunuz. Eşiniz dahil diyorum değil mi? Benim arkadaşlarım hep böyle akşam yemeğini erkene çektikleri için Eşleriyle böyle sorun yaşadıklarını söylediler. Dedim söylemeyin akşam erken yediğinizi. Siz yiyin. Eşiniz geldiğinde sofraya oturun. Canım istemiyor. Veya bir salata yiyin. Yiyor gibi yapın. Gerçekten bunu paylaşmak zorunda değiliz. Böyle içimizde bir şeye başlayınca herkesle paylaşma isteği duyuyoruz. Sanki herkes bizimle bizim gibi sevinecek zannediyoruz ama öyle olmuyor. Bu sefer de hayal kırıklığı yaşıyoruz. O hayal kırıklığını da yaşamamak için ne yapıyoruz? Diyete başladığımızı kimseyle paylaşmıyoruz. Evet, bu videom bu kadardı. Gerçekten çok özlemişim sizlerle sohbet etmeyi. Sizler de yorumlarda bana destek olursanız çok sevinirim. Benden istediğiniz videolar varsa paylaşın lütfen. Benim böyle kafamda birkaç bir şey var. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.